Hepinize selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün çoğunuzun takıldığı bir konu hakkında sizi açıklığa kavuşturacağım. Bildiğiniz üzere The Isle update geldi uzun vakitler sonrasında. Ve dün benim sunucuma bir arkadaş geldi. Dedi ki bu The Isle update'ını nasıl aldın? Bizimki normal şekilde nasıl yaptın yani? Ve birkaç yorumda da gördüm bunu. Bu soruyu birkaç tane soran kişi var. Ve hepinizi aydınlatmak ama- amaçlı bir kısa bir video çekeyim dedim bu konu hakkında. Hızlıca nasıl yapılacağını göstereceğim size. The Isle'a sağ tıklayın. Özellikler deyin. Ondan sonra üst taraftan en sonuncu olan betalara gelin. Beta'lara geldiniz. Girmek istediğiniz beta'yı seçin yazıyor gördüğünüz üzere. Buraya tıkladığınızda sizde normalde burası hiçbir olacak. Evrima'yı seçin. Evrima'yı seçtikten sonra hemen kapatın bunu. Evrima'yı seçtiniz. Oynaya tıklayın. Zaten oyun kendisi update atacak ve artık Evrima'nız olmuş olacak. Ama ve lakin birkaç tane hatalar bildiğiniz üzere hepimizde hatalar verecek illaki. Benim The Isle update'ını attığımda bende şey hatası aldı. Fatal error verdi. Oyunu hiçbir türlü açamadım. Ve nasıl düzelttim onu size de kısaca söyleyeceğim. The Isle'ı tamamen kaldırdım ve beta'dan Evrima'yı seçtim ya. Sadece Evrima'yı kurdum. The Isle'ın diğer dosyalarıyla benim dosya çakıştığı için olmamıştı. Direkt Evrima'yı kurdum. Ve bu sayede sorunu çözdüm. Yani siz de bu sıkıntıyı yaşarsanız, fatal error alırsanız The Isle tamamen kaldırın ve sadece Evrima'yı kurun. The Isle'ın kendisini kurmayın. O zaman sorununuz çözülecektir. Ama hala çok eksik var. Ondan dikkat edin yani. Bug'lar, eksikler, onlar düzelecek. Küçük güncellemeler getiriyor sürekli. Ee, ondan sonrasında başka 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 heh, Discord'a girelim. The Isle'ın kendi official sunucusu var bildiğiniz üzere. Ona tıklayalım. Gördüğünüz gibi burada da birkaç hatanın çözümünü, nasıl update alacağını, nasıl şey yapacağını burada kısaca göstermişler. Bazı eksik dosyaları, sunucuya girerken verilen hataları ve ıvır zıvır bir sürü şeyi buradaki adamlara sorarak. Mesela fatal error almanın sebebi Nvidia'nın son versiyonunun güncel olmaması ya da A M D'nin son versiyonunun güncel olmaması. Ben bunları yaptığım halde ben fatal error aldım. Ondan biz de kendi çapımızda bir çözüm bulduk. Böyle yapınca bir sorun olmadı. Her neyse, burada her şeyi tek tek yazıyor. Dosyaya ne yapacağınızı, ıvır zıvır. Buradan da hata alırsanız buradan Discord'undan, kendi Di-, The Isle'ın Discord'undan danışabilirsiniz. Yani kısacası upgrade böyle atılıyor. Evrima upgrade'ını atamayanlar bu şekilde atabilir. Uzun zamandır biliyorsunuz video çekemiyorum. Bilgisayar sıcaktan dolayı, İzmir'in sıcağından dolayı hava kırk derece amına koyayım. Oturduğun yerden terliyorsun. Ondan dolayı bilgisayar da doğal olarak kapanıyor çok sıcak olduğu için. Ondan video çekemiyorum. Böyle kısaca anlatıcı videolar çekebiliyorum anca. Oyun videosu çekmeyi deneyeceğim. Bilgisayar kapanmasın inşallah. Neyse, her şeyi çözdük. Ondan uzun zamandır video gelmedi. Y K S'ye girdim malum. Sınavda güzel geçti gibi gibi. Her neyse.
Kendinize iyi bakın. Daha çok böyle sorunuz olursa yorumlarda belirtin. Neyi merak ediyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Elimden geldiği kadarıyla hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Çoğu yorumunuzu görüyorum. Cevap veremiyor olabilirim ama görüyorum. Merak etmeyin. Yani yorumlarınız, kalp attıysam yüzde yüz görmüşümdür. Çoğu yoruma da kalp atıyorum zaten. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.